Tamam başlatacağız.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Dur.
Ee, öncelikle e, öbür hesabım ihtar yediği için bu hesaptan devam edeceğim bir hafta.
Ya vurmayın abi, adam akıllı durun bir ya.
Ee, tek blok skyblock oynuyoruz.
Vallahi mı?
Bunlar bayağı bir değişik bir şeyler yapıyor.
Şu domuza vurma.
O zaman videoya geçelim arkadaşlar.
Emir senin o kafanı öperim.
Domuza niye vuruyorsun lan o zaman? Domuza niye vuruyorsun?
Hala videoya geçtik şu an.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs>
Domuz attınız.
Domuzu attım ama.
Adam akıllı oynayın la.
Domuz gitti. Lan tamam vurmayın lan artık.
Ya vurmayın lan, kimse kimseye vurmasın.
Oğlum kim atladı yere ama.
Vay yavrum.
Aldım hepsini. <laughs> Boşa bakmayın.
Tamam hadi başla hadi. Adam akıllı oynayın lan. Yap.
<laughs> Oğlum şu niye geçiyorsun amına koyayım?
Ya ya. <laughs> Beyler kimse kimseye vurmasın artık ya.
Oha lan.
Ya sizin ben kafa... <laughs>
Oğlum
Oğlum niye hep sana geliyor ya?
ya ya.
Niye sana hep geliyor?
Lan vurma vurma.
Ya vurmayın artık, yeter, vurmayın. Ya siz ya oğlum.
Dört tane tahta yaptıydım
Lan
Ya bak böyle
ya.
şu Yağız'ı atın lan aşağı.
Hüseyin Yağız ikiniz atarım bak. Adam akıllı durun. İkiniz atarım bak.
Harbi la. Aha su.
Aa ben alacaktım o suyu.
Ya sikeceğim, benim her şeyimi çalıyorsunuz ama ya.
Verin lan.
Suyu verin beyler, suyu bana verin bir. Bana bir verin.
Suyu şuraya koydum düşersek korunalım diye.
<laughs> Beyler şu arkayı kapatın yani.
Beyler bir ya Allah rızası için bir suyu versene de. Bak bu kazılmıyor geri zekalı.
Eee Bedrock çıktı amına koyayım.
Biriniz suyu bana versin bir su nerede?
Nedir ya?
Kimin
Aa
Burada
su kimde?
tavuk çıkmadı ya ben.
burada buraya koydum. Aşağı attım suyu.
Suyu lan mal. O suyu orada kullanılır mı? Ya bana versene mal. Bana ver kovayı. Ya at, at atsana Q yapıp.
La aşağı düşersek rahat çıkalım diye.
Oğlum niye hep sana geliyor? Ben kazıyorum burada ya.
Ya bana gelmiyor, bana suyumu ver. Alo. Şş. Akın suyu atsana bana bir.
Ne suyu oğlum, bende su mu yok.
Alo. Ya elinde kova var oğlum, bir at lazım diyorum, at bir.
Hani oğlum?
Oğlum yeminle bana gelmiyor.
Elinde kova var.
Ben kazıyorum toprak bana gelmiyor ya.
At. Kovayı at ha.
Lan niye vuruyorsun artık?
Vurma lan vurma.
Ha tamam.
<laughs>
Aha.
Beyler bir çekilin.
Vuruyorum abi.
Dur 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 çekil bir çekil. Beyler bir çekilin çekilin bir durun. Şuraya ben bir taksi. Sizin ben kafanıza sokayım.
Vallahi bu grupla bu blok oynanmaz ya. Hiçbir şey oynanmaz ya.
Ya abi sizin oynadığınız oyuna tüküreyim. Kaldım ben burada kaldım.
Can çekiyor.
Ya abi su gitti, su su geri zekalılar, su gitti. Ben burada kaldım, su gitti.
<laughs> Mal.
Sunucudan atarım hepinizi bak, vallahi atarım. Su gidiyor, su yok mu hiçbir yerde? Ya hepsi se- senin suçun Hüseyin ya. Abi bir durun diyorum, durmuyorsunuz ki hiçbiriniz.
Lan ben ne yaptım şimdi?
İki dakika bekle.
Bağırma oğlum.
Bana bak lan.
Şunun altını bir kapatayım diyorum ben.
Lan domuz gitti.
Ama ha domuzu da attınız, sizin ben kafanıza tövbe tövbe.
Suyu ben aldım sanki la, bebe bana suç atıyor.
Suyu kapatan sensin ama.
Lan ben bir şey yapmadım, salak mısın oğlum sen, kafan mı çalışmıyor?
La oğlum ben aldığım tahtayı yanlışlıkla birine attım.
Bana attın eyvallah.
Sizin ben kafanıza tüküreyim.
Abi, herkes kullanacak zaten oğlum bunu.
Allah şunu da al Ahmet.
Ya vurmayın yine. Ya abi.
La şu yeri ve açmayın.
Sizin mental sıkıntınız mı var oğlum? Niye atıyorsunuz oğlum ineği domuzu aşağı?
Benim var.
Yemin ediyorum sizin mental ses sıkıntınız var ya.
Benim var. Lan lan şeyimi verin. Akın Akın şeyimi ver. Meşalem ver.
Şey, bende bir şey yok.
<laughs> Meşalem ver.
<laughs>
Bende bir şey yok oğlum.
Meşalem ver.
Tamam.
Ver.
Burada dur.
Aha.
Lan meşalem ver. Ahmet meşalem ver.
Bende bir şey yok bende.
Heh, tamam. Orta bir yere koyalım.
Lan yemeğimi niye çaldın?
Bende bir şey yok.
Ortaya koy.
<clears throat> Ya kazmayın şu yanları, kazmayın artık.
Ya harbi la, yanlar kazmayın la.
Yok anlamıyorsunuz.
Bak bilerek kazıyorlar la.
Neyse sıkıntınız var oğlum. Sabahtan beri bilerek yapıyorlar oğlum ya.
Oğlum Emir uçuyor. Oğlum Emir uçuyor la.
Oğlum ben game mode'daki attığınız hayvanları alacağım geri zekalı.
Ya mal alma, boş ver ya.
Ben böyle hilebaz görmedim aga.
Hile mi yapacaksın amına?
Hile kullanmıyorum.
Hile mi be?
Geri.
Bebe hile full hile amına koyayım.
Siz, ya size yapma dediklerimi yapıyorsunuz bana ne?
Ben vallahi yolu genişletiyorum ya.
La alma la, atarım ki aşağı.
Aha beyler tavuk geldi.
Gelmişti zaten.
<laughs> Kabak çok güzel.
La vurma.
Vurma vurma.
Vurma oğlum.
İneğe vurma.
Ya geri zekalı.
Kim attı lan aşağı? Yağız vallahi atarım seni Yağız. Beni duyuyorsan. Abi artık yapma.
Yazın sesi kapalı la herhalde.
Lan bebe git lan.
Yağız! Çekil çekil sen.
<laughs>
Yağız.
Lan bebe git lan.
Kavga.
Nerede lan o?
Kavga.
Aa gitti aşağı.
Yağız atacağım oğlum, bekleyin lan.
Kavga.
Hah öyle kalırsın Yağız.
Aa beni atma. Beni atma.
Tuttum seni.
Sen niye akın attın?
Lan ben onu yağ sandım la, yağ sandım.
Aa Ahmet. Aa, tutamadım Ahmet'i ya.
Yağ sandım ben onu.
Lan Lionel Messi benim oğlum.
Tamam, bu skinden
Hangisi orta oğlum ya?
Eee tavuğu da öldürdünüz.
Lan orta neresi orta?
Domuz da öldürdünüz.
Ha şura dur.
Şura şura şura.
Siz oynamayın abi.
tahta koyuyorum bak.
Vallahi hiçbir oyunu bilmiyorsunuz ya.
Lan niye kırdınız sandığı ya?
Alem bak. <laughs> Kim beni kim beni at?
Lan bebe niye vuruyorsun?
Abi az daha dolarsanız cidden bak. Şu an oyunu sabotaj edenleri atacağım ha.
Aynen, şu an video da çok kötü olacak. Oyun da çok kötü oluyor.
Aha koyun geldi, koyun geldi.
Bak hayvanları atmayın.
Tamam koyunu atmayın bak. Koyunu atma. Yağız vallahi atarım.
Koyun nereye gitti?
Yağız'a bir şey deyin abi, koyunu atmasın.
Ya sesten çıktı la, ya sesten çıktı.
Yağız koyunu atma.
Sesi kapattı Yağız.
Beyler bende sandık var. Ben bir game mode'dan çıkayım hemen. Bir daha game mode'a geçmeyeceğim ama adam akıllı durmazsanız geçerim.
Tahta ver la. Tahta ver tahta. Üç tane tahta ver bana la.
Tamam bekle dur la bir.
Bak bak görüyor musun Ahmet bana vuruyor.
Sandığa koydum beyler. Sandıkta var.
Koyunu ben kilitledim beyler, tamam okey. Koyuna hapis yaptım.
Aa inek var. Durun inek yapmayın. İneğe vurmayın. İneğe vurmayın. İnek var. Beyler şurada da koyun yine. Buradan çıkamayacak değil mi? Senin zeki çocuk.
<laughs> Ne yapayım, başka yoktu, ben de öyle yaptım.
La ineği kim ittirdi buraya? Kim vurdu ineği abi? Yağız vurdu değil mi? Atma yapma yapma.
Yo yo oğlum Yağız Yağız yarım saattir yeri kazıyorlar.
Ahmet yapma Ahmet.
<laughs>
Hiç de kafasını ayırt etmiyor. Hayır oğlum. Şurada
Oğlum ya.
Şu an sizin birbirinize vurmaktan başka bir şey yaptığınız yok.
Ya Yağız. Ya vurma sakın ha. Akın vurma sakın. Hiçbirine vurma. Kazma Akın.
Lan domuza vuruyor, domuza vuruyor, domuza vuruyor Yağız.
Kim vuruyor? Yağız vurma. Bir dakika ben bir Yağız atıp geliyorum beyler.
Bak bak gördün gördün.
Bir dakika ben bir Yağız atıp geliyorum. Bir dakika bekleyin. Ben bir Yağız atayım da bir gününü görsün.
<laughs> Kovalıyorum onu şu an.
Engelle abi bir de yolla tamam. Yağız bir daha giremez. Kim attı lan beni? Hanginiz attı oğlum beni aşağı?
Aha.
Beyler ben sandığa ne ihtiyacınız varsa koydum. Aa karpuz.
Oğlum şu domuzları falan da bir yere
Bana niye vuruyorsun ya?
Ya vurmayın bak.
La ta burayı kazıyorum la, burayı kazıyorum la.
Adam bilerek vurmadı. Kazıyor derken vurdu. Bilerek vurmadı.
Az kenarda dur bari la. Dibin.
Bilerek vurmuyor oğlum. Yağız gibi değil. Beyler şey diyeceğim bakın. Şşş, beni dinleyin bir. E, mantar ineği çıkarsa tamam mı? Ben kase yapacağım. Mantar ineğine sınırsız yemek geliyor.
Aha!
Senin kase yapmana yoktu.
Beyler vurmayın.
Senin kasen var ya zaten.
Bak. Oğlum bana dalga mı geçiyorsun? Odunlar nerede beyler? Odunu kim yedi?
Ben bütün sandıktaki bütün bütün odunları alıp buraya yerleştirdim.
La odun kimde? Alo. Şşş. Ya mal mısın oğlum? Niye oraya yerleştiriyorsun hepsini? Madem oraya yerleştireceksin yarım blok yapsana.
Genişletiyorum işte alanı.
Senin ben oynadığın oyuna tüküreyim.
Genişleteceğim.
Kazmam yok, baltamız yok da.
Boş ver.
Sunucudan niye engellediniz?
Sana yapma dediğimiz yaptığın için olabilir mi ya? Vurma diyoruz. Sabahtan beri vuruyorsun herkese.
Duymuyordum.
Hayvana vurma diyoruz, hayvana vuruyorsun. Yapma dediğimiz yapınca böyle oluyor.
Duymuyordum diyor. Ha, duymuyordum diyor.
Duymadım diyor. Mesaj da atıyoruz, mesaj da atıyoruz, mesaja da bir şey demiyor.
Gör.
Ne görüyor?
İnternet gitmiş.
La kırma la, ben yapıyorum la, kırma la.
Ne görüyorsun, ne duyuyorsun zaten.
Allah.
Ya gerizekalı daha baltamız yok, şeyimiz yok. Sen ne yapıyorsun bunlarla?
Ben de vardı.
Allah rızası.
Allah rızası için odunu şuna vermeyin ya. Allah bunun eline geçtim mi?
Oğlum beni bir alın ya tamam.
Yok almayacağım seni ben.
Niye?
Hilebazlık yapıyorsun sen. Gidiyorsun herkese vuruyorsun.
Ya niye yazdı?
La al la.
Oyun
Al al.
Tamam dur tamam dur dur. Tamam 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 alıyorum bekle. Nerede lan şey?
La Ahmet çalma la.
Diyordum, İnternet bağlantısı kesildi diyorum. Mesajlarda görmedim. Siz ben de diyorum niye konuşmuyorsunuz?
Oğlum bu...
Dur seni banladıydım. Bananı sildim hadi gel tamam hadi bananı sildim gel hadi gel. Bak.
Bakın bakın.
Onu oyun lazım bana o şey odun at.
Bakın. Bana bakın lan, bana bakın.
Yaz yaz odun at yaz.
Bana izleyin beni, izleyin beni,
He.
Ben de bekle.
beni izleyin.
Sandığa
Hemen
İneklerin oradayım.
koydum odun.
dönüştüreyim.
He he izliyorum.
Kaç lazım?
Sandığa koydum bak.
Vay, işte o, gördün mü?
Ay hepsini at bana.
Oğlum bağırma la, bağırma la.
Sende kaç odun varsa hepsini bana at. Kaç odun varsa. He tamam. Beyler ben size e, balta malta yapıyorum.
Tam.
Bende altmış dört tane odun var.
Tam bana at hepsini bana at. Ben size balta malta yapayım. Beyler kim balta?
Allah.
Atın herkes odunları bana yollasın.
Attım arkanda.
Arkanda.
He aldım. Aldım aldım tamam.
Sandıkta var.
At. Atsana oğlum.
Dur oğlum. Bir dakika oğlum. Al şunu.
Nereye attın oğlum?
Oğlum kim bana vuruyor?
Al.
Bak iki buçuk kalbim kaldı ya.
Al yemek al yemek al yemek al. Bende elma var.
Allah Allah şunları Allah.
Gel gel şuraya gel. Ş- şuraya gel.
Nerede?
Gel lan. Şşt.
Allah Allah.
Buradayım buradayım gel. Neredesin lan?
Al.
Heh.
Ya.
Tamam aldım aldım ben de ben de. Al.
Aha.
Alın abi.
Lan geri bana geldi. Dur ben uzaklaştım.
Ay, hepsini alın.
Ya niye vuruyorsun? No piksel.
Yenileniyor. Yenileniyor.
Al bunu, bende karpuz da var.
Aa, tavuk çıktı, tavuk çıktı.
Arkanda karpuz var al. Beyler baltayı veriyorum.
Tavuk çıktı ya.
Balta kime vereyim ilk?
On tavuk çiftleştiriyor
Bana bana bana.
Tamam gel.
lan.
Gel gel neredesin? Hüseyin.
Gel.
Hüseyin. Hüseyin. Arkandayım arkan, arkandayım oğlum.
Neredesin? Hah gel.
Gel gel. Al. Beyler.
La oğlum ben kazıyorum sen alıyorsun. La ben kazıyorum siz alıyorsunuz.
Balta yapıyorum ben. Ya kim alıyorsa alsın oğlum önünde.
No piksel bak.
Şşt, al lan. Şş, Ahmet. Ahmet balta atacağım gel.
Var var bende var.
Oğlum ben kazıyorum siz
Al Ahmet balta
Var var.
alıyorsunuz bak ha.
attım arkana balta attım.
Bana diyor.
Var var var.
Oğlum bak.
E varsa at o zaman geri at. Geri at. Geri at. Tamam geri at o zaman. Ee bana gelmedi balta.
La bir bırakın da biz de alak.
At.
Baltanın kimi? La Ahmet sen niye balta?
Al al al. Oğlum bana balta geldi.
Ha. Tamam at kanka.
At.
Biraz taş toplayayım bir bırakın.
Ha bende. Bende balta tam bana. Allah. Şşt.
Taş kazmayla yap al.
Alo, alo senin baltan var mı?
Var.
Tamam o zaman bu benim oldu. Bana kazma.
Oğlum ben de var her şey.
Tamam o zaman boş verin. Aha taş gelmiş bana.
Taş verin bana taş taş.
Taş bana lazım taş taş.
Akın nerede lan?
No pixel taş ya. Pislik yapıyor abi bu no pixel. Nedir?
Peki az ben kasayım la benim hiç yok.
Çaldı.
Çık lan.
Ya vurmayın.
Çubuk var mı?
Abi çıksanız ortadan.
Oğlum hepsi zaman.
Beyler biraz salın da ben kasayım la. Adamlar yüzü bulmuş. Ben daha o yirmi sekizim. Az salın da ben kasayım. Ben ben Aa dur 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 dur.
Ben daha level değilim abi. Oo!
Vurma vurma vurma. Bu inek sınırsız yemek. Herkese kase yapıyorum beyler.
Oğlum senin kasen var işte.
Ya boş yapma ya. Şş, gelin gelin herkese benden yemek.
Aa ağaçlarım büyümüş ağaçlarım.
Şş, al, al gel Ahmet Ahmet.
Lan! Kim öldürdü beni?
Ahmet vurdu. Yanlışlıkla vurdu, yanlışlıkla vurdu. Gel gel yemek vereceğim Yağız gel Yağız Yağız gel.
Tamam geldim.
Al sınırsız yemek. İneğe sağ tık yaptığın zaman ya o mantar ineğine sınırsız yemek veriyor. Al Ahmet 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 al.
Ciddi.
Sınırsız yemek.
Ciddi bu.
Ben de zaten yemek fazlaydı da.
Geldi mi?
La bir salın da şuradan biraz taş çıkarayım.
Ahmet geldi mi?
Allah rızası için.
Yok diyor. Attım. Al. Arka heh, tamam. Gel lan sana da vereyim. Şşt, hayır hadi şöyle.
Taş
Gel lan.
Yaz ortada durma, ortada durma.
çıkmıyor ya bu sefer de.
Kanka. Gel sana da atayım. Al. Lan, şşt. Hüseyin al.
Ne? Ha?
Sınırsız yemek attım sana. Sınırsız yemek. Onu ineğe, ya mantar ineğine sağ tık yaptığın zaman sana hep yemek veriyor. Al bir tane daha atayım. Onu gidip mantar ineğine sağ tık yaparsan sana.
Aa, taş lan. Mantar ineği bir tane daha.
Aa bir tane daha.
Aha tamam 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 onlar çiftleştirir. Sakın öldürmeyin. Sınırsız yemek oğlum. Beyler sandığa koydum ben artan yemekleri. Vurma oğlum. Şşş. Yağız ortadan çık. Bostan tarlasında bekler gibi beklersen olacağı o. Çık ortadan.
Ben şu tavukları çağırıyorum. Tavuk yok mu?
Oğlum biraz taş
Ha,
Tavuk var var.
ver. Taş taş.
Var. Taş
Taş
Tavuklar gel.
sandıkta var kanka.
istiyorum.
Sandığa koydum taş. Sandıkta var.
Gel gel.
Al al. Dur dur. Aha, aha. Al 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 al.
Gel reis.
Koydum sandıkta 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 sandıkta.
Reis gel reis.
ha buradaymış lan.
Beyler ben koyun kırpacağım. Haberiniz olsun. O çit yaptın mı Yağız? Sen çit yaptın mı?
Yapıyorum şu an. Ee, bekle.
Kanka sen çit yap da ben bir koyundan şey alacağım. Yün alacağım.
Tamam bekle yap. Hop.
Yünlerle şey yapacağım, halı.
Hop.
Bunların üstüne halı koyacağım. Halı halı.
yirmi yedi tane oldu.
La bir git la ben.
<laughs>
Ben buraya yine geri nasıl çıkacağım beyler?
Ananı ya. Lan zombiler geldi. Lan zombi zombi.
Gel gel. Gel.
Aa ya Ahmet ne yaptın ya?
Yarım kalbim var yarım kalbim.
Ahmet niye vuruyorsun oğlum?
Ya oğlum zombi var siz ne anlıyorsunuz?
Aldım aldım zombiyi.
Ya Ahmet mal mısın oğlum? Bilerek mi yapıyorsun ya?
Yahu ben bur ben sana burada yol açtım, sen gidiyorsun öbür tarafa.
Niye vurdun ona ben orada bana?
Ben sana yol açtım göstermek için.
Nereye kadar yapayım?
Aa burada.
Nereye kadar yapayım bir bakın böyle.
Bak bak beni bak bana bak bana bak.
Nereye kadar?
Şuraya bak. Bak bana bak. Şura şura şura. Heh tamam kapat şimdi komple komple kapat.
Dur şimdi ama komple kapatma. Bir dakika dur. İki blok boşluk bırak kanka bak şu şu iki blok boşluk bırak şuradan bak.
Ahmet bekle.
Şuradan yap kanka. Şuradan yap. Şuraya yap.
Ahmet beni öldürüyor.
Şuraya yap.
Ahmet beni öldürüyor.
Tamam tamam. Bak bak şuralara şuralara koy. Koy şuralara. Ahmet vurma durun beyler kapışmayın. Ya vurmasanıza.
Be- Bekle biraz daha yapayım, yetmedi.
Abi benim elimde de yün vardı oğlum. Yünleri kim aldı lan?
<laughs> Lan dur. Vurma.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Bir tanesini ben almışım ha. Ben attım bir tane.
He, beyler yünler varsa elinizde yünlerin hepsini bana verin. Çünkü benim işim var yünlerle. Ya vurmayın artık birbirimize.
Ya oğlum. Lan git ya.
Ahmet atarım. İkinizi birden atarım. Video sahibi diye al, bir şey demiyorum dedim ama. Atarım vallahi atarım. Bak oğlum mal mısınız?
Oğlum öldürmeyin birbirinizi ya.
Sabah, sabahtan beri atıyorsunuz ya.
Ya çık.
Of of.
on iki tane stick bıraktım sandığa. Ee, yirmi dokuz tane odun.
Benim demirim kim aldı lan burada? Demirim verin lan.
Ben.
Ben aldım la.
Ben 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 al al
Ben
Ben aldım.
kanka al.
aldım la.
Al. Beyler bak yün varsa üstünüze yün verin bana. Yün yün.
Al.
Ha, ver.
Beni anlıyor musun?
Al.
Aa demir çıktı.
Do you speak English? Turkish?
Al.
Aldım vallahi demiri.
Aa zombi geldi.
Lan.
Ananı avradını.
Lan.
V S gelmek isteyen alınır.
Aldım tamam aldım.
Gelin lan.
Kendine demir balta yaptın tabi.
Beyler yün olan var mı? Yünü yünü.
Arkanıza bakın.
Bana gelmemiş ki.
Arkanıza bakın.
Vay yavşak.
<laughs> Gel hadi şimdi gel göte bak. Gel.
Kalkanı ba- kalkanı bırak.
Oğlum V S atmak yok. Siz iyi misiniz? Kanka Yağız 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 Yağız. Çit yapmışsın tamam iyi güzel. Şimdi hayvanları çekmemiz lazım, o yüzden biriniz tarımcılığa girsin.
Şey, o tohumu olan var mı?
Tohum şeyde sandıkta yok mu?
Lan bak. Vurma artık. Ananım.
Aa yaratık çıktı. Heh. Beyler şey var mı lan tohum tohum. Tohum olan var mı?
Oğlum niye vuruyorsun ya?
Ben vurmadım vallahi ben vurmadım.
Kime lazım kime?
Şey lazım beyler.
Tavuklar çünkü.
Oğlum on oldu bak kaç kere vurdunuz yeter.
La
Lan
Beyler tohum alo.
ortadan çık la.
Şşş. Beni duyuyorsunuz mu?
abi.
Yo.
Lan yeter.
Beyler tohum olan var mı?
Yok, tohum yok hiçbir sandıkta.
Ee, tohum çıkmayacak. Ee, ne yapacağız biz?
Şey neyle, domuzu neyle çağırıyorduk? Saman. Ekmek var mı?
Yok saman değil mal. Havuç havuç yok. Al mısın ya?
Kim kırdıysa onu geri düzelt.
Of. Ya bak şımarmaya başladın Hüseyin ha.
Akın beni niye aşağı atıyordun sen?
Çekil bir oradan çekil Ahmet. Ahmet bir çekil Ahmet. Hayvanı götüreceğim Ahmet. Çekil oradan da bir hayvanı. Elinde çit var mı lan Yağız? Yağız elinde çit var mı?
Oo, o uçtum oğlum.
Bir tane daha koydum. Kaçırma. Geç lan içeri.
Kanka. Tamam.
Geçin lan içeri.
Kanka kapıya çit koysana. Kapıya çit koy çit.
Üç.
Kapat şurayı.
Çit yap da şurayı kapat kanka. Lazım bize.
Tamam kapatayım.
Şuraya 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 dur.
Hayır ya.
Kazıyorum. Bekle hemen koy kanka. Oraya da koy tamam. Şimdi bak kanka ne yapıyorum?
Ben öldüm.
O oyun
Hayır.
Yağız Yağız bak bak.
Heh.
zorluğu ne la?
Lan yanlış yere koyduk. E bak kanka bak. Buradan hayvanlar geçemiyor ama.
Oha.
Hayvanlar buradan geçemiyor.
Tamam. Halı mı yapacağız? Halıyı sen yapmışsın zaten.
Ben yaptım ya. Ye, gerek yok halıya. Halıyı ben yaptım. Ya şey toprak var mı sende? Senin elinde toprak var mı?
Ee, şey sandığa koymuş olmalıyım.
Ha tamam tamam toprak bende varmış. Tamam tamam bende varmış. Kanka bak şuradaki toprak var ya. Ya şu yeşillik.
Heh.
Onun buraya geçmesi lazım hayvanların beslenebilmesi için.
Bekle o zaman bunu kazıyım ben. Bekle.
Kazma kazma kazma. Kazma oğlum.
Niye?
Bu yeşilliği kazarsan gider gider. Orada dursun o.
Ha dur dur şurada yeşil toprak vardı lan zaten.
Lan Kanka yeşillik yayılacak.
Demir var bak, adam ol bende.
Elleme sen o yayılıyor kendi kendine.
Bende demir var, adam ol bak.
Kazmayın. Ya abi ne yapıyorsunuz siz ya?
Bak.
Ya abi oynamayın siz oyun oyun.
Bak bir.
Yemin sizlerle oyun oynanmıyor ya.
Troll troll kardeşim troll.
Aa koydum yeşillik buraya.
Nereye?
Hüseyin hepimizi öldürüyor ya.
Bak şuraya.
Hayır o yeşillik o yeşillik. Hani ne?
Aha geç.
Ananı.
Creeper!
Ananı satayım.
Hayır. Ya abi.
Ya.
Beleşe.
<laughs> Ananı satayım.
Of.
Oh oh.
Her şeyi çöktü.
Oha! Sandıklar patlamamış lan.
Lootları aldım bu arada.
Bir tane patladı.
Aa iki tanesi gitmiş.
Beleşet.
Bak beyler bir şey soracağım. Siz niye kavga edip duruyorsunuz dakika başı ya?
V S V S.
Hüseyin gelip hepimizi öldürüyor.
Ya artık kavga etmeyin.
Oğlum bizim çimen falan bulmamız gerekiyor.
Çok mu komiksin sen? Çok mu komik? Çok mu komiksin Hüseyin? Canımız istiyor diyor.
Çok komik. Çok komik lan.
<laughs>
<laughs> Neredesin lan Akın? <laughs> Oğlum nereye kaçtın? <laughs> Yukarı çıkmış. Geliyorum.
Mal mısınız ya? Of, of. Özürlü özürlü hareketler ya.
Beyler biri yardım et.
Adamlar demirden kalkan neyim yapmışlar? Demirleri niye harcıyorsun?
Ya abi adamlar kavga etmek için demir harcıyorlar boş boşuna ya.
<laughs>
Beyler yukarıdan size bir sandık attım. Bir de on üç tane çubuk.
Mal mısın oğlum? Ya sen ne yaptın? Akın geri zekalısın yemin ediyorum. Oraya kadar blok mu harcadınız cidden ikiniz?
Aa,
Sizin ben kafanıza tüküreyim ya.
Ananı!
Akın bak yukarı çıkarttırma beni. Yemin ediyorum seni bir daha oraya çıkarttırma.
Ha geç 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 geç.
gel lan yiyorsa.
Geç lan geç.
Hayırdır lan?
Akın sen, sen demeyecektin oğlum o lafı. Sen bittin oğlum. Bekle lan. Bekle lan bekle
Aa!
La oğlum koyun girdirttik bir tane domuz kaçtı ya.
geliyorum. Bekle lan Ecelin geliyor bekle.
Blok harcamayın la.
Oğlum game mode açmak yasak la.
Game mode açmıyorum ki. Ya bir çekil lan.
Amına koyayım gene düştüm ben.
Gider ayak bana vurdu ya.
Akıncığım. <laughs>
Abi aşağı düştüm amına koyayım.
Yo aşağı düşmedim, ben sana direkt tek attım.
Yo yo ben aşağı düştüm.
Akına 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 akına. Kanka akına akına akına.
En yukarıdaydım.
Sen niye Akın'a vurdun?
Akına baskı.
Akın benim kardeşim.
<laughs>
Ne oluyor oğlum, canım gitmiyor. Artık oyun kaldıramadı. <laughs> Ha.
<laughs>
Yağız vur Yağız. Yağız.
Skyblock mu oynuyoruz, V S mi atıyoruz? Ben anlamadım ki abi.
Aynen la.
Hayır. Aa, düşmedim.
Oğlum
Baksana. Bize diyordu adam, bizle V S atıyor.
Hayır. Hayır.
sen neredesin lan?
Ya, ya.
on dokuz M yedi.
Sen hayırdır lan benim kar.
Buradayım.
Hayır.
Ay.
Yağız beni attın sen ya.
Yanlışlıkla oldu.
<laughs> Ya. Nereye gitti lan o Hüseyin?
Siz kavga edin, ben katılıyorum burada.
Aha geliyorum. Oy adamsın.
Aldım.
Birader sana yırtır. Yağız vur Yağız. Aa, adamı böyle alırlar.
Aha harita çıktı. Harita çıktı.
Yağız geldi.
Vallahi bunlar deli ya. V S atıyorlar.
<laughs> Neredesiniz beyler?
Yağız vur Yağız. Hayır öldüm. Canım bir.
Neredesiniz la?
Sen nerede?
Adam alın lan.
Yukarı bir...
Lan koyunu öldürdün geri zekalı.
Mal ben mi öldürdüm?
Lan koyunu öldürdüğü için.
Ahmet gel V S atalım şunlarla lan.
Gelin la buraya.
Yo.
Hayırdır oğlum siz?
Sen de kaşının Akın neredesin lan?
Yenileniyor şu an.
Aa böyle alırlar. Akın nerede?
Gelsiniz oğlum yanıma.
Akın tepeye çıkmış.
Lan siz V S atıyorsunuz ha bildiğin.
Adam göklere kaçtı artık. Yağız koru Yağız.
Aşağı.
Ahmet, Ahmet bana bir baksana. Göğe erdim la.
<laughs> Vay yavşak.
Baksana abi. Herkes kavga ediyor. Ben de burada sizi izliyorum.
<laughs>
Aha bu ne? Kar. Kar çıktı la.
Hayır son anda öldüm.
Gelsene la buraya Hüseyin. Hayırdır oğlum sen?
<laughs> Gelin lan.
Şu an kardan başa.
Oğlum siz hayırdır la Hüseyin kardeşime? İkiye bir giriyorsunuz. Atladım lan, geliyorum la. Neredesiniz la siz? Gelin lan buraya.
<laughs> Yağız yukarı gel Yağız Yağız yukarı gel.
Şu an biz ne oynuyoruz?
Oha gökdelen yapmış.
Gel gel gel. Hüseyin gel.
<laughs> Adam gökdelen yapmış.
İyi.
Lan lan. Tamam tamam sana vurmuyorum. Bunlar nerede lan?
Benim
Bittiniz
Ben en tepeye
demirlerim
oğlum siz.
çıktım.
nerede la?
Ben en tepeye çıkıyorum.
Hüseyin'e bulaşmayacaksınız.
Korkuyorsunuz değil mi?
Lan!
<laughs> Yat lan aşağı. Demirlerini ben çaldım.
Tamam yapma la.
<laughs> Kılıç yaptım.
Of. Ahmet bir tık sinirlendi, ben devam edeyim.
La yapma. Bak şimdi bıktırdınız ha.
Yo.
<laughs> Ananı.
Kim vuruyor lan bana?
Yapma oğlum yapma.
<laughs>
La tamam vurma sana yanlışlıkla vurdum.
<laughs>
Demir kılıç yapmış hayvan. Demir de nereden buluyor da?
Bende de demir balta var.
Ben çıktım. Attım mı lan üstlerine? Ya! Öldüm.
La çıkın la. Aha.
Ben saklanıyorum.
Nere? Aha kurt çıktı. Kemik var mı kemik?
Kurt.
Kemik olan var mı?
Senin ben o an...
<laughs> Hayır. Aa düşmedim, düşmedim. Ağla kız ağla.
Siz ne? Siz ne yaşıyorsunuz?
Ağla. Ağlayın. Ağ
yirmi beş dakika olmuş.
Şşt.
Bence burada bitirelim.
Bana baksana bir.
Ha!
Bence de herkes çıksın. Yürüyüp gitsin herkes.
Beş dakika mı olmuş?
yirmi beş yirmi beş.
Be.
<laughs> yirmi beş oğlum, ne beş. Oğlum ben çıkıyorum ya. Sunucuyu da kapatıyorum. Herkes cıvıtmaya başladı ya.
Yüksekte değilmişim anasını. En yüksektekiler kimler var lan?
Sunucuyu kaybetti. <laughs> Sunucuyu kapattı.
Gelin lan başka bir şey oynayalım.
Hepiniz oğlum hepiniz cıvıttınız ya.
Ben çıkıyorum. Hadi görüşürüz.
Ay görüşürüz.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Cıvıttılar.
Böyle beğenenler
Cıvıttılar. Görüşürüz.